Merhaba, ben İrem Dokumacı. yüz gün boyunca kişisel farkındalıklarımı, ilişkiler içinde gözlemlediğim şeyleri ve sanatsal farkındalıklarımı anlattığım videolar çekiyorum. Bugün bu videoların yetmiş üçüncü günü sanırım. Bugün bahsetmek istediğim şey konuşacak konu bulamayanlarla ilgili olacak. Ee, ben de buna dahilim. Zaman zaman kendimi buna dahil olarak görüyorum daha doğrusu. Eğer e, herhangi bir ortama gireceğiniz zaman o ortamda yaşayacağınız güzel şeylerden önce ilk düşündüğünüz şey ben orada ne konuşacağım ki, ne anlatabilirim ki ben o ortamda diye düşünmekse bugün anlatacağım şeyler sizinle ilgili. Öncelikle şunu söylemeliyim ki bir ortama girince bir şeyler anlatamayacağınıza ya da konuyu devam ettiremeyeceğinize, yeni bir konu açamayacağınıza olan inancınız bir günde ortaya çıkmadı. Bunun ortaya çıkması için birçok sebep olabilir. Mesela etrafınızda sürekli siz konuştuğunuz zaman lafınızı kesen, sizin lafınızı kesip kendi anlatacağı bambaşka bir konuya geçen insanlar varsa bir süre sonra anlatacağınız şeylere ket vurulduğu için yeni bir konuya geçemiyorsunuz. E böyle olunca ne oluyor? Hem anlatacağınız şeyler yarıda kalmış oluyor. Bir paylaşım yapamıyorsunuz aslında. Ve siz paylaşım yapamadıkça o şeyler içinizde patlıyor. Belki değersizleştiriyorsunuz anlatmak istediğiniz şeyleri ki karşı taraf bunu yapmaya çalışıyor. Birinin senin sözünü kesmesi kendi anlatacağın daha değerli bulmasıyla alakalı çünkü. Aman o kişi zamanında ailesinde çok dinlenmemiş, hiç onun bir şeyler yaşamasına izin verilmemiş, bana bunları anlattı zamanında, ben bari onun bir şeyleri yaşamasına izin vereyim, ben kendi anlatacağımı feda edeyim diye e, duygusal bir manipülasyonun içine de düşmeyin lütfen. Eğer karşınızda sürekli sözünüzü kesen biri varsa ona bundan rahatsız olduğunuzu açıkça söyleyin, ifade edin kendinize. Buna rağmen hala yapıyorsa zaten o insanla bir paylaşım yapamıyorsunuz. Siz sadece sizi dinlemeyen birine laf anlatmaya çalışıyorsunuz. Bir süre sonra hevesiniz kırıldığı için artık laf anlatmaya da çalışmıyorsunuz. İşte yeni bir ortama girdiğiniz zaman ya da yine dinlenmeyeceğini düşündüğünüz herhangi bir ortama girdiğiniz zaman aynı düşünceler aklınıza geliyor. Aynı deneyimi yaşayacağınızı düşünüyorsunuz. Ben zaten lafımın yarıda kesileceğini biliyorum. Siz bunu açıkça kendinize söylemeseniz bile içinizden bir ses diyor ki size, sen ne kadar anlatırsan anlat bir yerde lafını kesecekler. Zaten senin anlattıkların önemsiz. Diğerlerinin hayat hikayelerini, defalarca anlattıkları o gereksiz hikayelerin tekrarlarını dinlemek daha önemli olacaktır. Çünkü onlar senin lafını kestiği için onlar daha önemli şeyler anlatıyor muhtemelen. E sen çok kayda değer bir şey anlatmadığın için de bari sus otur. E, ne de olsa çok böyle e, elle tutulur bir şey yaşamıyorsun sen karşı taraf kadar.
Diye e, aslında içten içe düşündüğü bu oluyor insanın. Çünkü ilişkilerinde kötü bir deneyim yaşıyor. İlişkiler deyince lütfen sadece romantik ilişkiler olarak algılamayın. Aile, arkadaş, çok da yakın olmadığı komşuları bile olabilir yani. İnsanın tüm ilişki kurabileceği alanları düşünebilirsiniz. Eğer bir insan çoğunlukla girdiği ortamlarda sözü kesiliyorsa, demek istediği şeyin tam olarak bir ortam sağlanmıyorsa o insan bir süre sonra paylaşım yapmayı bırakıyor ve kendi kendine şöyle düşünüyor. Ben çok iyi kitaplar okumalıyım, çok güzel şeyler deneyimlemeliyim. İşte yeni çıkan filmleri izlemeliyim, onu yapmalıyım, bunu yapmalıyım, çok kayda değer bir şey yapmalıyım ki dinlenmeye değer olayım, anlatacak bir şeyim olsun diye düşünüyor. Bu da tamamen travmatik bir yansıma. Siz her ne kadar en güzel filmi izleseniz de, en güzel kitaptan bahsetseniz de, en iyi ve üzerine düşünülmüş çıkarımları karşı tarafa anlatmaya çalışsanız da karşı taraf sizin dediklerinizi yine önemsizleştirecek, yine kendi anlatmak istediklerini anlatacak. Kendinizi bu şekilde aslında mükemmellik tuzağına düşürmeye başlıyorsunuz. Daha doğrusu tüm suçu kendimize atmanın yanlış olduğunu düşünüyorum. Mesela kendimden örnek vermem gerekirse daha önceden arkadaşlık yaptığım bir grup insan vardı. Artık görüşmüyorum. Onlarla görüşmememin en büyük sebeplerinden biri asla dinlemeyi bilmiyorlar. Günlerce, aylarca kendini anlata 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 bitiremedi o insan. Kendini anlattı, bitirdi, aynı gereksiz şeyleri defalarca anlattı. Tabii diyeceksiniz ki sen o sırada ne yapıyorsun? İşte bir yerde insan değersizlik hissini kendine yüklediği zaman bir şekilde ya dışarıdan gelen etkiyle, dediğim gibi yıllar içinde biriken o kötü deneyimlerle, üzücü deneyimlerle kendine zaten anlatacaklarının değersiz olduğunu inandırdığı an bir süre sonra zaten şöyle bir ruh haline giriyor. E ben onunla arkadaşsam zaten onu dinleyeceğim. Seve seve dinleyeceğim. Bir gün elbet bana sıra gelecek. Beni de dinleyecek. Ben onu güzel dinleyeyim ki o da beni dinlesin mantığı. Ama bir türlü o sıra size gelmiyor ve gelmeyecekti. Çünkü o insan sizi merak etmiyor aslında. En kötüsü de bu. Siz de aslında o insanın o kadar da kendini anlattığı kadar onu dinlemek istemiyorsunuz. Sadece bu bir travma tepkisi oluyor. Karşı taraf sanıyor ki o İrem çok iyi bir dinleyicidir. Beni can kulağıyla dinler, içimi ona her zaman dökebilirim. Evet, böyle zaten. Ben gerçekten karşı tarafı olabildiğince iyi dinlemeye çalışan bir insanım. Fakat bana da böyle davranılmasını istediğim ve böyle biri olduğum için. Bunu şu an anlatmamın sebebi artık olabildiğince beni dinlemeyen, Benim dediklerimi kendince önemsizleştirmeye çalışan insanları hayatımda barındırmamamla ilgili. Son zamanlarda yanında bulunduğum insanlarla sürekli bir paylaşım içindeyiz. Hatta bazen yine eskisi gibi kendi kendime düşünüyorum. Yani son zamanlarda çok sık görüşüyoruz falanca kişiyle. Acaba konuşacak bir şey bulabilecek miyiz? Hani bugün ne konuşacağız? Bir yerde bitecek mi konuşacaklarımız? Kaldı ki bitebilir yani. Bu da ilişkinin bir dönemi sonuçta. Ee, sürekli böyle über önemli, en derin bilgileri paylaştığımız ortamlar elbette olmayacak. Yeri gelecek yan yana susacağız, başka şeyler yapacağız. Kaygılı düşüncelerin aklıma geldiğini hatırlıyorum. Bugün geldi aklıma hatta. Ee, dedim ki hani çok sık görüşüyoruz, ne konuşacağız acaba diye düşündüm. Fakat bir araya gelince o kadar güzel şeyler çıkıyor ki ortaya. Yani yeter ki karşılıklı birbirinize konuşma fırsatı verin. Ben çok rahat bir şekilde kendimi ifade edebildiğimi fark ediyorum. Saçmalasam da o insan dinliyor beni. Güzel konuşsam da, çok önemli bir şey anlatsam da, önemsiz bir detaydan bahsetsem de. Çünkü karşılıklı birbirimize değer veriyoruz. Çünkü bir arada olmanın güzelliğini fark ediyoruz o insanlarla yan yana bulununca. Burada amacım ne birini övmek, ne öbürünü ötekileştirmek. Sadece eğer sırf ne konuşacağım ben o ortamda diye girmediğiniz bir ortam varsa muhtemelen oradaki insanların sizi dinlemeyeceğine olan ön yargınızla alakalı. Ha, diyelim ki daha önce hiç bulunmadığınız bir ortama gideceksiniz. En baştan bir şans verin onlara. Siz kendinizi karşı tarafa ifade etmek istediğinizde o sizi sürekli kesiyorsa o zaman verirsiniz kararınızı. Dersiniz ki bu bana uygun olan bir şey değil. Yani en temelde demek istediğim şu ki aslında siz konuşacak bir şey bulamıyor değilsiniz. Sadece daha önce güzel bir şekilde dinleyen olmalı size. Bunu söylemek gerçekten çok üzücü. Ee, bu belki çocukluğunuzdan beri böyle olmuştur. Sizi dinleyen insanlarla karşılaştığınız zaman daha net bir şekilde fark ediyorsunuz ki bu kadar güzel bir ortam, bu kadar güzel bir his, paylaşım alanı varken niye ben o yarım yamalak olmamış ilişkilere devam edeyim? Neden o insanlarla görüşeyim? Niye vaktimi ayırayım ki onlara? Onlar bana vakit ayırmamışken. O yüzden umarım siz de etrafınızda kendinizi ifade edemediğinizi düşündüğünüz, sürekli böyle bir hızlı hızlı kendinizi açıklama gereğinde bulunduğunuz insanları fark edersiniz. Hatta bu insanlar zamanında bana şey de demişti. Kendimi açıklamak zorunda kaldığım insanlar, öyle diyeyim. Ee, İrem ya sen böyle bazen tatlı tatlı kendini böyle açıklıyorsun ya, biz sana çok gülüyoruz ya. Hiç gerek yok böyle şeylere.
Demişlerdi. Burada bile bir kibir var aslında. Biz sana çok gülüyoruz. Tamam, gülmeye devam et. Artık benim hayatımdan uzakta bir yerde gülmeye devam et mesela. Ee, tabii ki o insanlarla görüşmeme sebebim bu değil ama oradan belliymiş aslında. Ben sana neden kendimi açıklamak zorunda hissettim acaba bir dönem? Neyse, şu an laf sokmak gibi bir e, yola doğru gidiyor. İstediğim bu değil. Ama e, karşınızdaki insanda bir kibir oluyor zaten sürekli lafınızı kestiği zaman. Bunu da fark etmeniz çok güzel bir bonus olur sizin için. Ki zaten aslında hmm, hepimiz farkındayız ama sadece biraz da olsun sevilmek adına, biraz da olsun paylaşımda bulunma e, ümidiyle o insanlarla görüşüyoruz zaten. Boş verin, gerçekten onlardan gelecek paylaşım kendinizden gelsin. Çok daha güzel yerlere ulaşacağınızı düşünüyorum eğer kendinize öncelik verirseniz. Bugün anlatmak istediklerim bunlardı. Umarım siz de kendinize, e, sizi daha iyi dinleyecek, sizi merak eden insanlarla bir arada bulunursunuz. Yarın yeni videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.